Oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ oğlu Kurt Efe ile beraber Bodrum'da poz verdi. Yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyoruz. Baba oğul muhteşem fotoğrafla karşınızdayız. Daha fazla detaylı bilgi için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Ünlü modacı ve tasarımcımız Başak Dizer Tatlıtuğ kendi Instagram hesabından oğlu Kurt Efe, eşi Kıvanç Tatlıtuğ'la beraber yeni fotoğrafını paylaşım yaptı. Kendi storiesinden paylaşım yapan Başak Dizer'in storiesi çok beğeni topladı. Hemen sizlerle paylaştık. Yeni ve daha video ve fazla video için kanalı takip etmeyi unutmayın.